Günün adı Cumartesi. Ramazan'ın ilk günü bugün. Bugün radyo konuğum var. Oguz Şahin. Radyomuza ilk defa geliyor değerli dostlar. Sevgili Oguz Şahin kimdir? Araştırmacı yazar. Ne iş yaparsın abicim? Oguz Şahin kimdir yani?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum Mavi Radyo ailesine ve size nazik nezaketinizden dolayı.
Rica ederim.
Ben Oguz Şahin, araştırmacı yazar. Aslen Kozanlıyım. Adana'da yaşıyorum, Adana'da ikamet ediyorum. Emekli astsubayım. Nevşehir Kapadokya Üniversitesi'nde Kent, Çevre ve Yerel Yönetimler Anabilim Dalı üzerine yüksek lisans yaptım. Bunun daha sonra İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi Hükümet ve Liderlik Okulu'nda Siyaset Okulu, Diplomat Okulu ve Yerel Yönetimler Akademisi eğitimlerini başarıyla tamamladım. Bunun üzerine araştırmayı çok sevdiğim için bir araştırma kitabı yazdım. Yeşil Yeni Düzen isimli bir kitap. Akademik bir kitap oldu. İşte 1,5 ay oldu piyasaya çıkalı kitabımız. Adana Kitap Fuarı'nda da geçtiğimiz günlerde düzenlenmişti. Orada da 3 günlük bir imza günü yaptım. Güzel gidiyor. Adanalıyız. Adana'da olmaktan keyif alıyorum.
Hemşerim aynı zamanda.
<laughs> Evet.
Kozanlı.
Kitabın içeriğine baktığımız zamansa dünya çok büyük bir kriz yaşıyor. Yani aynı anda sosyal, ekolojik ve ekonomik bir kriz yaşanmakta şu an dünyamızda. Tabi bunun sebebine baktığımız zaman geçmişe de dayanan bir sebep var bunun. Ayrıca fosil yakıtın kullanımından kaynaklanan bir kirlenme ve hızla bir yok oluş söz konusu. Bununla ilgili alınacak olan tedbirler, ekolojik kentler örnek yapılan, bugüne kadar yapılan, bununla ilgili yapılan ekolojik çalışmalar ve kent örnekleri hem dünyamızdan hem ülkemizde şu an projelere olan ekolojik kentlere de baz aldım, araştırmalarını yaptım, bunları değerlendirdim, kitabımda yazdım. Ayrıca yeşil ekonomi politikaları dediğimiz rüzgar, güneş ve